Buna bitmedi.
Kızılcık Şerbeti var, Yalı Çapkını, Aldatma.
Aldatma. Bir sürü dizi var. Başlayacak yani.
Ha. Ah. Onlar da o şey Yalı Çapkını'nın başrolündeki kızla çocuk öpüşürken denizde yakalandılar.
Aa,
Ha, sevgili olmuşlar.
iyi bari.
Ha?
İyi iyi güzel.
Ha, sevindin.
Ha.
Niye?
Sevgili olsunlar istiyorum ben. Şeyler ayrıldı, çok sinirlendim.
Yargı yargı.
Yargıda o da şey, o çocuk ayrıldı gitti başkasından evlendi.
O da... Ha.
Esas
Nasıl dizide sevgili olanlar normal hayatta da mı evlensin?
He, tabii.
Dizi bitince ne olacak? Boşansınlar.
Hayır. Yine şey çok
Ne olacak? Bir daha dizide oynamayacaklar mı?
oynayacak.
Tamam, o zaman diyeceksin başka bir kızla oynasa
Çok güzel kız o. Ne kadar şey.
onun dizi olduğunu ayırt et anne.
Ayırt ediyorum ama gitti başka kızla evlendi. Çocuk da çok yakışıklı.
Ha.
Ne boy var, bos var.
Yargıdaki başrol.
Kaan Urgancıoğlu'nun şey.
Ha, bak hepsini de biliyorsun kız.
Biliyorum ne yapayım. Çok yakışıklı çocuk da o kıza çok yakışıyor. Bu evlendiği de güzel ama o kadar değil.
<laughs>